Ben kendim derse girdim. Olması gereken oydu çünkü.
Enkazda en çok lazım olan kesme, ayırma, rem setimiz arabamızda mevcut. Bu malzemelerle enkaz bölgesinde 16'lık demir, 14'lük demiri rahat bir şekilde kesebiliyoruz. Trafik kazalarında araçları çekebilmek için bu şekilde bir de vincimiz mevcut. Bu arama kurtarma aracımız 2006 model DES Oto 4x4, tamamen arama kurtarmaya yönelik bir araç. Bu aracı biz Refahiye Kaymakamlığı'ndan tahsisli olarak aldık. Tabi araba 4-5 yılda kullanılmadığından kaynaklı birçok bakıma ihtiyacı vardı. Bu bakımların hepsini biz kişisel olarak, yani Mebaku ailesi olarak hallettik. Bireysel ikili ilişkilerle, işte bir kısmını biz karşılayarak aracı kullanılır hale getirdik. Bu aracı biz sıfırdan yaptırmış olsak, yani çok daha pahalıya mal olacak aracı biz çok daha ucuza mal edip Milli Eğitim'in ihtiyaç olması durumunda imkanlarına sunduk. Bu aracı biz trafik kazalarında kullanacağız. AFAD bizden destek talep ettiğinde destek olarak kullanacağız. Okullarda, eğitimlerde kullanacağız. Kendi ekibimin gelişmesi için yine ekibimi eğitim faaliyetlerinde kullanacağız.